Selam arkadaşlar. Bugün e, İstanbul'da Beşiktaş'ın müzesi, kıyafet alma yerleri. E, müze yani stadyumu şu an açık değilmiş. Bir gibi bilet alınca açılıyormuş. Etraf. Huh, gerçek. Burası çıkışmış. Bunun biri Cenk Tosun, bu yandan bakalım mı? Adını unuttum. O da aklıma gelmiyor. Böyle neyse. Karton çizimi çok güzel. Bir de Beşiktaş'ın galiba gözlükleri var. Ben de burayı tam görmemiştim. Çaydanlıklar. Neyse tamam, devam edelim. Harika yerler var. Gerçekten çok güzel var. Alt katı ve stadyumu var. Şu an onları göstermeyeceğim. Başka zaman gösteririm. Başka bir videomda. Görüşürüz.